La lay la lay la lay la lay la lay la lay. Lay la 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 lay. Lay la lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay. Lay la lay la lay la lay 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 la lay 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 la lay. Aleyküm selam dedik, başladık biz de besteye. Asıl selam olsun buradan tüm asi eşeklere. Allah'ın selamı alınır bizim burada böyle. Kolpa atıp durdunuz kontra sizin neyinize. Abilerimiz emanet etti sizi bizlere. Dalga geçtiler onlara fazla vurmayın diye. Çorlu'ya geldiğimizde nerelere kaçtınız? Bir aşağı bir yukarı sokaklara daldınız. Edirne'de Batı Kale karşınızda olacak. Kırılan camın hesabı birer birer sorulacak. O günü bekliyoruz, günleri sayıyoruz biz. Burgaz'ı da alın gelin, misafirperveriz biz. Burgaz bizi iyi tanır, anlatsınlar sizlere. Burgaz köpeğiniz olmuş kardeşlik neyinize. Kırklareli Edirne kardeşlik böyle biline. Bu son sözümüz eşekler, kulak verin bizlere. Lise tayfa küfürsüz kontra yaptılar sizlere. Canınız sıkıldığında açıp dinlersin diye. Teşekküre gerek yok, hediyemiz olsun size. Anneler kutsaldır, selam söyleyin annenize. Lay la lay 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 la lay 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 la lay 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 la lay. Lay la lay la lay la lay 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 la lay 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 la lay. Lay la lay la lay la lay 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 la lay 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 la lay. Lay la lay la lay la lay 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 la lay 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 la lay.